iki bin yirmi üç Eylül tus Patoloji Soru Kampı'nda birlikteyiz. Ben Doktor Eyüp Üçtepe. Hepinize merhabalar. otuz dakika önce başlayan konuşma bozukluğu ve ekstremitelerde güçlük nedeniyle başvuran hastada yapılan incelemelerde orta serebral arter embolisine bağlı olarak hastanın iskemik inmesi olduğu anlaşılıyor. Burada ne var arkadaşlar? Serebral inme tablosunu tarif ediyor. Ve alteplaz tedavisi başlanıyor. Yani T P A veriliyor arkadaşlar hastaya pıhtıyı çözmek için. Tedavi sonrasında hastanın konuşma problemi ve kuvvet kaybının arttığı tespit ediliyor. Biz iyileşme beklerken ne oldu arkadaşlar? Hem kuvvet kaybı artıyor hem konuşma kaybı artıyor. Hastanın kliniği kötüleşiyor arkadaşlar. Kontrol B T'de herhangi bir kanama odağı tespit edilmiyor. Bu hastada hastanın kliniğinin kötüleşmesine neden olan en olası mekanizma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çok güzel bir soru. on yıldız koyalım. Ee, beklediğim bir soru. Eğer bir hastada M I hastasında veyahut da serebral inme hastasında tedavi sonrasında arkadaşlar tablo kötüleşiyorsa buradaki temel mekanizma arkadaşlar reperfüzyon hasarına bağlıdır. T P A verdik, ne oldu arkadaşlar? Tıkalı arterin tekrardan açıldı. Açıldığı zaman buraya yeni kan geldi. İşte yeni gelen kandaki kalsiyumun ve serbest oksijen radikallerinin, taze gelen oksijenle birlikte serbest oksijen radikallerinin oluşup bu dokuya hasar vermesine biz reperfüzyon hasarı diyoruz arkadaşlar. Ve reperfüzyon hasarı kliniğin kötüleşmesine neden olur. Örneğin M I'da T P A verdiğimiz zaman hastanın göğüs ağrısının artması veya enzimlerin artması gibi C K M B değeri tekrardan yükselmeye başlar. İşte bu reperfüzyon hasarının en güzel örneğidir. Dolayısıyla burada cevabımız iskemi reperfüzyon hasarı. Özellikle iki durumu unutmamanızı istiyorum. Birincisi serebral inme arkadaşlar. Burada T P A verdiğimiz zaman hastanın kliniği kötüleşiyor diyecek. İkincisi de M I arkadaşlar. Burada yine T P A verdiğimiz zaman veya anjiyografi yaptığımız zaman arkadaşlar, bypass yaptığımız zaman bypass sonrası hastanın kliniği kötüleşiyor diyecek. Buradaki temel mekanizma iskemi reperfüzyon hasarıdır. Dikkat dikkat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, apoptoz konusuna gelmiştik. Sorumuzu tekrardan bakacak olursak hangisi diyor hücrelerin apoptoza gittiklerini göstermede kullanılan ve anneksin beş boyasının bağlandığı moleküldür diye soruyor. Apoptoza giden hücrelerde arkadaşlar hücre membran bütünlüğü korunuyordu. Ama arkadaşlar hücre içindeki moleküller, lipidler arkadaşlar hücre dışına yer değiştiriyor. Hücre içinde arkadaşlar iki tane fosfolipidimiz vardır. Bunları nasıl akılda tutabiliriz? Fosfatidil etanolamin ve fosfatidil serin arkadaşlar. Nasıl tutacağız? Hücre içinde yani sitoplazmada serin yerde arkadaşlar alkol alıyor diye tutabiliriz. Arkadaşlar serin serin alkol alıyor. O zaman kısaltmamız neymiş arkadaşlar? Serin serin alkol alıyor. O zaman ne diyoruz? Fosfatidil serin ve etanolamin normalde hücre iç tarafında bulunur. Membranın iç tarafında bulunur. İşte apoptozda arkadaşlar bunlar dış tarafa çıkıyor. Dolayısıyla fosfatidil serin dış tarafa çıkıyor. İşte bunu tespit eden molekül de arkadaşlar anneksin beş boyası. Anneksin beş boyası fosfatidil serine bağlayarak hücrelerin apoptoza gittiğini gösterir. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Normalde hücre içinde olması gereken fosfatidil serin. Kodlamamız neydi? Serin serin alkol alıyordu. Hücre dışına çıkarsa arkadaşlar bunu anneksin beş boyası boyuyor ve hücrelerin apoptoza gittiğini gösteriyor arkadaşlar. Unutmayalım. Şekil üzerinden görecek olursak burada apoptoza giden bir hücreyi görüyoruz. Küçük apoptotik cisimciklere ayrılarak parçalanıyor. İşte burada arkadaşlar fosfor gibi işaretliyor. Ne işaretliyor bunu? Fosfatidil serin işaretliyor ve bunlar da makrofajlar tarafından tanınmasını ve fagosite edilmesini sağlıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız fosfatidil serin. Buraya yıldızlar koyalım.
Aşağıdaki moleküllerden hangisi anti-apoptotik özellik göstermez? Bir, apoptotik moleküllerimiz var. İki, anti-apoptotik moleküllerimiz var. Yani apoptozu engeller ve hücre yaşantısına devam ettirir diye soruyor. Bunu anlatmadan önce arkadaşlar kısa bir öyküden bahsetmek istiyorum. Burada apoptotik molekülleri görüyoruz. Bax, B A C ve sitokrom C'yi görüyoruz arkadaşlar. Ama çok sayıda molekül var. Burada sitokrom C'yi mutlaka biliyoruz değil mi arkadaşlar? Neydi? Mitokondriden geçerek apoptozu başlatıyordu. Peki bunları engelleyen moleküller nelerdir arkadaşlar? Bunları öğrenmesi daha kolay. Hadi gelin anti-apoptotik molekülleri özetleyelim. Anti-apoptotik yaşa diye moleküllerdir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim hayatımızda bize yaşa sinyali veren iki tane bayan vardır. Bunlardan bir tanesi annemiz arkadaşlar, bir tanesi de eşimizdir. Bunlar bize her zaman yaşa sinyali verir ve hayatta kalmamızı sağlar arkadaşlar. İşte Madam iki arkadaşlar, bu iki madam unutmayalım. Madam iki neyi sinyali veriyormuş? Hayatta kal sinyali veriyor. Bundan dolayı da anti-apoptotik. Peki başka ne bize yaşam der arkadaşlar? İçinde life olan, life'ın L'si olan moleküller arkadaşlar. Life yaşam demektir. Bundan dolayı içinde L olan moleküller arkadaşlar bize yaşa der, yani anti-apoptotik moleküllerdir. Örnek verecek olursak B C L iki, B C L X large, M C L ve Philip bu grupta yer alır. L harfini gördüğümüz zaman bunların life demek olduğunu ve anti-apoptotik olduğunu, yaşam demek olduğunu unutmayalım. Bunun tek bir istisnası vardır arkadaşlar. Kişinin apoptoz intihar demiştik. Doblo marka, Doblo marka bir araçla intihara gittiğini düşünelim. İşte o yüzden Doblo arkadaşlar içinde L harfi içermesine rağmen nedir arkadaşlar? Apoptoz ölüme götürdüğü için arkadaşlar apoptotik özellik gösterir. Bunun haricinde L harfini gördüğümüz zaman anti-apoptotik diyeceğiz, unutmayacağız. Madam ikiyi gördüğümüz zaman anti-apoptotik diyeceğiz çünkü bizim yaşamda kalmamızı istiyor. Bu şekilde unutmayalım arkadaşlar. Diğer moleküllere baktığımız zaman hiçbirinin içerisinde L harfi yok ve Madam iki yok. Bundan dolayı Bax, B A C, sitokrom C, A P A F bir, F A D bunların hepsi apoptotik moleküldür. Bu sayede soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Sorumuza dönecek olursak hangisi anti-apoptotik özellik göstermez diyordu. Yani bize yaşa demez diyordu. B C L iki gösterir, life var. B C L X large life var gösterir. Madam iki yaşamamızı istiyordu. Philip yaşamamızı istiyordu. L harfi olduğu için. Ama Puma molekülü arkadaşlar apoptotik moleküldür. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu sayede kolaylıkla çözeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. yirmi beş yaşında erkek hasta trafik kazası sonrası şiddetli kan kaybına bağlı olarak hastaneye getiriliyor. Yaklaşık bir gün sonra eks olan hastanın beyin otopsisinde beyinde nöron hücreleri inceleniyor. Bu hücrelerde aşağıdaki değişikliklerden hangisi görülmesi beklenir? Arkadaşlar beyinde hipoksiye bağlı nöronlarda gözükecek ilk değişiklik nedir? Red nörondur arkadaşlar. Red nöronun bulgularına bakacak olursak hücrelerde büzülme, sitoplazmada eozinofili, nükleer piknoz ve Nissl cisimciklerinde kayıpla karşımıza çıkar. İşte bundan dolayı red nöron diyoruz. Neden dolayı red nöron? Nissl cisimcikleri bazofilik yapıdadır. Bunlar kayboluyor ve sitoplazma eozinofilik bir karakter kazanıyor burada gözlediğimiz gibi. Bu nedenle hipoksiyi gösteren arkadaşlar nöronik bulgu hangisidir? Cevap red nöron. Peki ne zaman arkadaşlar ortaya çıkar? Irreversible hücre hasarının ilk morfolojik bulgusudur ve altı on iki saat içinde ortaya çıkar arkadaşlar. Bu önceki yıllarda soruldu, tekrardan sorulabilir. İlk bulgu olan red nöronları biz ne zaman görürüz? Cevap hipoksi sonrasında beynin hipoksiye maruz kalmasından sonra altı on iki saatte görürüz. Dikkat arkadaşlar. Diğer şıklara baktığımız zaman kalın uzun tribüşon şeklinde eozinofilik cisimler deniyor. Biz bunları nerede görüyoruz? Rosenthal fibrilleri diyoruz arkadaşlar. İşte burada gördüğümüz kalın tribüşon şeklinde eozinofilik cisimler. E, nerede görüyoruz özellikle? Pleositik astrositomada görüyoruz. Bir diğer şey de arkadaşlar çekirdeklerin uzaması, çubuksu hücrelere dönüşmesi. Biz bunu mikroglia hücrelerinde görüyoruz. Çekirdekler uzar ve çubuksu hücrelere dönüşür. Peki hangi hastalıkta? Sifilizde arkadaşlar. Sifilizde ne yapıyormuş? Mikroglia hücrelerin çekirdeği uzuyor ve çubuksu hücrelere dönüşüyor. Bir diğer sorumuz iki bin on yedi Nisan'da benzeri sorulmuş bir diğer sorumuz. Hastanın yine şikayetini, akciğer grafisini vermiş. Şikayeti otuz iki yaşında kadın hasta tekrarlayan ateş, nefes darlığı ve öksürük nedeniyle geliyor. Akciğer grafisinde mikronodüler interstiyel infiltratlar gözleniyor. Akciğer biyopsisinde ise bronşiyollerin etrafında epiteloid histiyositler, histiyositik dev hücreler ve interstisyel pnömoni gözleniyor. Neyden bahsediyor arkadaşlar? Granulom dokusundan bahsediyor. Çünkü neden? Epiteloid histiyosit var, dev hücreler var. Bunlar granulomdan bahsediyor. Peribronşiyel granulomdan bahsediyor. Aşağıdaki özelliklerden hangisi tarif edilen bu hastalığa ait değildir? Öncelikle bu hastalığı tarifleyelim arkadaşlar. Bu hastalık nedir? Granulom gösteren ve tekrarlayan ateşlerle seyreden hastalık arkadaşlar. Çiftçi akciğeridir. Doğru mu arkadaşlar? Çiftçilerde gözüken hastalıktır. Çiftçi akciğeridir. Patogenezindeki çoğunlukla tip dört hipersensitivite reaksiyonu sorumludur. Doğru. Patolojik değişiklik esas olarak bronş duvarlarındandır. Doğru mu arkadaşlar? Hayır arkadaşlar. Temel patoloji burada alveollerdedir. Zaten ismi de ne diye geçiyor arkadaşlar? Alerjik alveolit diye geçiyor. Bundan dolayı temel patoloji hipersensitivite pneumonisinde. Diğer ismiyle arkadaşlar nedir? Çiftçi akciğeri diye geçiyor. Bundaki temel patoloji alveollerdedir. Dikkat. Bu özelliğiyle unutmayalım. C seçeneği bronş lavajında C D dört ve C D sekiz lenfositler görülebilir. Doğru. D seçeneği serumun etken antijene karşı spesifik antikorlar bulunabilir. Evet, burada herhangi bir şeye karşı alerji var. Örneğin kuşlara karşı veya benzer bir etkene karşı. Buna karşı antikorlar kanda gösterilebilir. E seçeneği ileri dönemde akciğer fibrozisi gelişebilir. Hepsi doğru arkadaşlar. Dikkat. Bunun en tipik özelliği arkadaşlar nedir? Etkenle karşılaştığı zaman, yani örneğin çiftliğe gittiği zaman tekrarlayan ateş, öksürük, dispne atakları olması. Etkenden uzak kaldığı zaman da arkadaşlar rahatlamasıdır. Buradaki etkenin organik antijenler olması, inorganik değil organik antijenler olması önemli. Temel hasar alveolde olduğunu söyledik arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, aşağıda gut oluşumuna neden olan çeşitli patolojiler verilmiştir. Hangisinden temel mekanizma ürik asit oluşumunda artışa bağlı değildir? Dikkat. Hangisindeki mekanizma ürik asit oluşumunda artışa bağlı değildir? Lesch-Nyhan sendromu, şekil üzerinden görsek daha iyi olacak arkadaşlar. Lesch-Nyhan sendromunda evet, buradaki temel patogenez nedir arkadaşlar? H G P R T enziminde defekt vardır. Burada ürik asit oluşumu artar, doğru. P R P P sentez enziminin aktivitesinin artışı neyi artırır arkadaşlar? Ürik asit oluşumunu artırır. Tümör lizis sendromu. Hücrenin içinde ne vardır arkadaşlar? Potasyum vardır, ürik asit vardır. Eğer hücre parçalanırsa yoğun olarak işte bu ürik asit çıkar. Dolayısıyla oluşumu artar, dikkat.
Van Gierke hastalığında arkadaşlar glikoz altı fosfat parçalanamaz. altı fosfat dışarıya da gönderilemez arkadaşlar. İşte bundan dolayı bu hegzoz monofosfat yolağına gider. Bu yolakta ise arkadaşlar ne üretiliyordu ileri aşamada? Ürik asit üretilir. Bundan dolayı bunda da yine üretim fazlalığı vardır. Ama dikkat! Tiazit grubu diüretiklerde arkadaşlar bunlar üretimi artırmaz. Bunlar atılımı engeller arkadaşlar. Tiazit grubu bunda yarışır, ürik asite yarışır. Bundan dolayı atılımını engellediği için yine hiperürisemi yapar. Ama bundaki mekanizma üretim artışı değildir. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar.